Evet, Gerson Rodrigues Fenerbahçe'ye gidecek mi gitmeyecek mi? Bu konuda resmi bir açıklama geldi. Bildiğiniz gibi Ankaragücü'nün Ocak ayında Dinamo Kiev'den kiraladığı Gerson Rodrigues'e Fenerbahçe'nin talip olduğu iddia edilmişti. Başkent ekibinin başkanı Fatih Mert konuyla ilgili yaptığı açıklamada Gerson Rodrigues ile de menajeriyle de görüştüğünü, Fenerbahçe'den kendilerine giden bir teklifin olmadığını belirtti. Başkent ekibinin Ocak ayında Ukrayna kulübü Dinamo Kiev'den kiraladığı Gerson Rodrigues kısa sürede ortaya koyduğu performansla takımın çıkışa geçmesinde büyük pay sahibi olmuştu. Portekiz asıllı Lüksemburg vatandaşı golcüye Fenerbahçe'nin talip olduğu ve oyuncunun menajeriyle görüşmelere başlandığı iddia edilmişti. Ankaragücü Başkanı Fatih Mert ise bu iddialara yalanladı. Başkan Fatih Mert, Rodrigues konusunda şunları söyledi. Ben Gerson'la hem de menajeriyle bir görüşme yaptım. Fenerbahçe'den kendilerine giden bir teklifin olmadığını öğrendim. Ankaragücü olarak Gerson Rodrigues ve kulübü Dinamo Kiev ile görüştük. Gerson Rodrigues'le sözleşme uzatmak istiyoruz. Dinamo Kiev ile aramızda Gerson için opsiyon yok. Fakat sözlü olarak bir anlaşma var dedi.